Sakarya'da yaptığımız bu basın açıklamasında sözü şimdi staj sigortası mağdurları Sakarya İl Başkanı Canan Küsmez Hanımefendi'ye veriyorum. Buyurun.
Değerli başkanım, değerli siyasi parti temsilcileri, değerli baro başkanım, değerli basın mensupları ve siz değerli stajyer ve çırak kardeşlerim. Sizleri Sakarya Meydan Muharebesi'nden adını alan Zafer Şehri Sakarya'dan sevgiyle selamlıyorum. Bolu Düzce Sakarya Kocaeli ortak basın açıklamamıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkan.
Öncelikle yaşamış olduğumuz afette hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, geride kalan ailelerine sabır ve başsağlığı, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Bu acı afet bir kere daha meslek liselerinin önemini ortaya koydu. Toplumumuz bilimsel teknik insan kaynağına ihtiyaç duymaktadır. Bu insan kaynağının yetişebileceği tek yer meslek liseleri ve çıraklık eğitim merkezleridir. Ortaya çıkan afet durumuna göre gerek pandemi gerekse afet bölgesi için maske, kolonya ve benzeri hijyen malzemeleri, soba, çadır, konteyner, temel gıda maddeleri üretimi ve ekmek imalatı gibi birçok ürünün imalatını okul atölyelerinde yapabilen bu meslek liseleri Memleket Meselesi projesi kapsamında kültürel bir devlet politikası haline gelmelidir. Bizler Sakarya SSM olarak bu acı süreçte tüm milletimiz gibi elimizden geleni yaparak gerek afet bölgesi gerekse ilimizde yalnız değilsin kardeşim diyerek gerek maddi gerekse manevi ve fiziki yardımda bulunduk. Milletimizin başına gelen bu acı afet nedeniyle haklı taleplerimizi dile getirmek adına eylemlerimize ara verdik. Öncelikle Bursa, Ankara ve bugün bu meydanda bulunarak haklı taleplerimizi dile getirmek istiyoruz.
Yaşasın bağımsız mücadelemiz!
Yaşasın bağımsız mücadelemiz! Yaşasın bağımsız!
Tüm bu gerçekler tüm yalınlığıyla ortadayken şu an staj ve çıraklık mağdurları olarak adaletsizliğin giderilmesini talep etmek fırsatçılık değil, ülkemizin geleceğinin inşasına bir tuğla koymaktır. Mevcut siyasi iradenin bu tüm etmenleri göz önünde bulundurarak bu mağduriyetimizi gidermesini bekliyoruz. Hükümetten beklentimiz mağduriyetimizin seçim sürecine kadar giderilmesidir. Aksi takdirde stajyer ve çıraklar sandık geldiğinde iradesini ortaya koyacaktır. Arkadaşlar, bizler Kurtuluş Savaşımızı başlattık. Kazanan mı kaybeden mi olacaksınız? Bu bizlerin elinde. Unutma, zafer daima inananlarındır. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Stajda adalet.